Yani koca padişahlar niye hacca gidemediler? İşleri yanmıyor muydu Resulullah'ın hatırına? Resulullah'ın kabrini görmek istemediler mi? Onlar Beytullah anlatırken işleri yanmadı mı onların? Gözleri dolmadı mı? Yürekleri burkulmadı mı? Beytullah'ın o heyecanını millet anlatırken giden gelenler. Gidemediler ama. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diye girsem Allah sormayacak mı ya? Bu kadar Allah'ın dinine inkar edenler varken, isyan edilirken, ehli küfür almış başı gitmişken sen neyin lebbeykindesin? Ne yüzle geldin buraya? Ne lebbeyk ya? Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Geldim ya Rabbi. Buyur ya Rabbi. Neye geldin? Din gidiyor elden. Allah'a küfredilirken sen lebbeyk Allahümme öyle mi? Yürü git ya. Derlerse ne olur? Mevla'nın huzuruna çıkamayız. Beytullah'a gitmeye yüzümüz yok diye, Resulullah'a gitmeye yüzümüz yok diye gidemediler. Arkadaşlar. Fars'a gidecek şimdi. Hani gitmesin denmiyor ama gidilecek. Ama bak koca padişahlar cesaret edip gidemediler. Arkadaşlar. Din şu anda garip. Dükkan garip değil, evler garip değil. Bugün evler kapatsın ev bir ay gider. Bulgurdan, nohuttan, kıyıdan, köşeden evler gider arkadaşlar. Ama biz imansız, dinsiz yaşayamayız. Biz Kur'ansız yaşayamayız. Biz namazsız yaşayamayız. Gözünün önünde evladın açık saçık vaziyette, okullarda erkeklerin arasındayken biz duramayız ya. Durmamamız gerekir yani. Bir çaresini bulup yalvarıp yakarıp bir çaresini bulup bunun tesettürünü, namusunu erkekse erkek, kızsa kız. Bu çocuklar namaz kılmıyorlar ya. Ne yapıp ne edip gerekirse gönüllerini alacağız. Hediyelerini vereceğiz. Onlar ama yeter ki şu namaz kılınsın be. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Allah-u Teala kolaylıkları ihsan eylesin. Yolundan istikametten Mevla ayırmasın. Tesirini ikram eylesin cümlemiz hep beraber.